Devleti sınırları içerisinde yaşayan bu millettir. İşte Ersağ onlardan bir tanesiydi. Ersağ Anadolu topraklarında yetişmiş bir küçük bir fideydi. Şimdi kocaman bir çınar oldu. Biz şunu yapmadık, biz bunu asla asla da yapmayacağız. Neyi yapmadık? İnsanları Allah sadece takva yönünde ayırıyor. Allah bile insanları ayırmıyor. Biz hiçbir zaman, bakın, burada çekiyorsunuz da 550 bine sesleniyorum. Eğer bir gün benim ekibimden bir kişi bir insanı dini, dili, ırkı, milleti için ayırıyor ise o ekipte ben o insanın üyeliğini feshedemiyorsam hakkınızı bana helal etmeyin. Benim için asla bu ayrım yok. Ancak yine eğer bir gün çok duyuyorsunuz, ben diyor Atatürkçüyüm diyor. Bu ülkede birileri inancın arkasına saklanarak ticaret ve siyaset yapar, birileri de Mustafa Kemal Atatürk'ün arkasına saklanarak siyaset ve ticaret yapar. İkisi de nankördür, ikisi de kalleştir, ikisine de inanmayın, güvenmeyin. Ben şunu söylüyorum, bunlar bizim değerimizdir. Bunlar birinin ortak malı değildir. Bunlar hepimizin değeridir. Değerlerinizden ödün vermeyin. Ersağ şirketi ödün vermez. Vermedim, vermeyeceğim. Sevgili arkadaşlarım, kaptanlar burada mı bilmiyorum. Buraya gelirken çocuklarınızı, eşlerinizi, akrabalarınızı bıraktınız geldiniz. Şimdi gidiyorsunuz. Benden onlara selam edin. Selam götürün onlara. Ve her zaman söylüyorum, iyi ki Anadolu insanıyız, biliyor musunuz arkadaşlar? Anadolu'nun çok güzel şeyleri vardır. Bir yerden bir yere giderken hani ne getirmiş diye bakarlar ya torbana, çantana, eli boş mu geldin derler. Eli boş gitmeyin. Onlara, üyelerinize değil ki. Bugün akşam 7'den başlayıp çarşamba güne kadar 3 gün devam eden promosyonumuz 3 gün sürecek. Ya Avrupa, Avrupalı kardeşlerim, siz daha buradasınız. Siz gitmiyorsunuz. Sizin promosyonunuzu başlatırsam adaletsizlik olur. Sizin promosyonunuz haftaya siz gittiğinizde başlayacak. Onun için sevgili dostlarım, şükürler olsun ki artık ayaktayım, dimdikim. Yüce Rabbim küçük bir hastalıkla imtihan etti ve bugün gördüğünüz gibi şükürler olsun dimdikim. Hepiniz memleketlerinize değil ki Gittiğimizde hepinizi ziyarete geleceğim. Söz. Hepinizin çayını içmeye geleceğim. Bildiğim doğruları bu bedende bu can olduğu müddetçe anlatmaya devam edeceğim. Hem de bu adama söyleyin çok konuşuyor bu deyip beni tehdit edenlere sesleniyorum. Ben doğru bildiğimi her daim kısık sesle değil, bağırarak söyleyeceğim. Ben Müslüman, Türk'üm. Bundan da ödün vermeyeceğim. Hakkınızı helal edin. Yolunuz açık olsun. Başarınız daim olsun. Alkışların en güzelini buradaki gördüğünüz bu insanlar alıyor. Allah'a ısmarladık. Allah'a ısmarladık.